Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine Gemly sistemiyle karşınızdayım. Sistem zaten arkadaşlar yaklaşık 6 aydır aktif bir sistem ve ödemelerini yapmakta olan bir sistem. Daha önce de birçok videolarını çekmiştim. Hala bilmeyen arkadaşlar varsa açıklama ve yorumda verdiğim linkten kaydolabilir. Kaydolduktan sonra buradan biz kazanç elde ediyoruz, yatırım yapıyoruz. Bakın, ben de şu anda size sadece bir çekim kanıtı göstermek istedim. Burada 260 bin coin'im birikmiş. Bunu buradan collect kısmına tıklayalım. Bakın arkadaşlar, 3.23 dolar bir bakiyem oluştu şu anda. Şimdi buradan üstten çizgiye geliyoruz. Burada bakın finans kısmı var. Burada deposit'ten yatırım yapabilirsiniz eğer isterseniz. Withdraw'dan da çekim yapıyoruz. Şimdi ben size çekimi göstereceğim. Bakın, USD olarak çekiyoruz. 0.04 dolar gibi bir fee kesiyor. Yani 4 cent. 3.9 dolar Payeer adresime çekeceğim şimdi. Make a payout kısmına tıklıyoruz. Bakın, send to wallet dedi. Ve şimdi gelecek arkadaşlar. Ondan sonra eğer isterseniz buradan yatırım yapabiliyoruz. Deposit kısmında şimdi size hemen göstereyim. Burada bakın Payeer, Tether, Boost ya da kripto olarak, ruble olarak birçok şekilde yatırımlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yatırımınızı yaptınız diyelim, ondan sonra buradan sisteme dönüyorsunuz. Yani az önce bakın arkadaşlar, yatırımdan sonra buradan geliyorsunuz. Mesela bir coin var ya da 25, bakın 750 karakterleri alıyorsunuz. Bunlar da size günlük bir kazanç veriyor arkadaşlar. Yani öyle diyebilirim. Mesela bak, bende 640 tekrar birikmiş. Bunu buradan tekrar collect diyerek alıyoruz ve istersem buradaki 25'lik olandan alıyorum. Bu da bana günlük belirli bir miktarda kazanç veriyor arkadaşlar. Bakın, onun dışında en altta 1000 dolarlık olana kadar var. Onlar da size çok güzel kazançlar veriyor. Şimdi burada referans kısmında göstereyim. Affiliate programdan referans bölümüne geliyoruz ve burada arkadaşlarımızı davet ederek de güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Şimdi ödeme kanıtını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3.19 dolarlık çekim anında benim Payeer adresime ulaşmış bulunmakta. Arkadaşlar, az önce görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.